Efendim merhabalar, Susma'dan iyi haftalar olsun, sağlıklı, mutlu, neşeli, bereketli bir hafta olsun inşallah hepimiz için. Hep söylüyoruz, bir yerlerde bir kötülük, bir haksızlık hükmünü sürüyorsa bu biz sustuğumuz için olabilir. Konuklarımızın da söylediği gibi artık susmayın, susmayın, gelin burada çaresine bakalım psikiyatrist Tanju Sürmeli ile ve avukat Hüseyin İnan İzmirlioğlu ile beraber. Şimdi e, az önce şöyle bir küçük giriş izlediniz ama e, Salman Yıldırım. Salman Yıldırım buraya geldi ve dört yıldır diyor evlatlarımın kokusuna hasretim diyor. Sadece bununla da sınırlı değil tabii söyledikleri. Aslında evlilik sırasında da şiddete uğradığını, eşinin ona şiddet uyguladığını söylüyor. Yine de sadece çocuklarının kokusuna hasret gibi değil de sanki eşiyle de yüzleşmek istiyor. Ee, öyle bir hali var. Şimdi e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gözleriniz yaşlı.
Öncelikle programımızda başarılar dilerim Ece Hanım.
Teşekkürler. Niye ağlıyorsunuz?
Annemin size çok selamı var. Görevinize başarılar diliyorum. Allah benim yaşadığım acıları kimseye yaşatmasın. Dört seneden beri çektiğim acılar, hastalığa yakalandım, midemde yara var Ece Hanım. Ders sahibi oldum ben. iki bin on iki yılında yirmi üç Nisan'da bir evlilik programında ev çıkmıştım. Kendisi bana geldi talip olarak. Orada tanıştı.
O mu talip oldu? Hı.
Evet, kendisi geldi bana talip olarak, tanıştık orada. Ondan sonra bu televizyona daha çıkmak istemedi programlara. Malum e, maaşı varmış, babadan aldığı bir maaş. Nikah almak istedim. Ailesi dedi nikah ne yapacaksınız? E, boş verin, öylece şey yapın. Benim iki tane çocuğum öldü Ece abla. İki tane daha.
Yani nikah yapmamanızın sebebi babasından aldığı maaşı devam ettirebilmek.
Evet, evet ben zaten bunu e, savcılıklarda da belirttim, mahkemelerde de belirttim. Ben dört yıldan beri çektiğim acıyı kimse bilmiyor. Hep içim hatada dert sahibi oldum. Artık diyorum bu duruma bir son verilmesini istiyorum. Benim kafama telliği vurdu.
Ne zaman, niye?
iki bin on sekiz yılında hep nikah meselesi. Dedim ben nikah almak istiyorum. Bu dedi yok, nikah almayacağım. Benim kafama telliği vurdu. Ben içeriden asılıyorum kapıyı, dışarıdan asılıyorum. Kendisi içeriden çekiyor kapıyı. Evin içinde beni öldürecekler. Canımı zor, canavlıyla kendimi zor kurtardım. Ondan sonra gitti beni şikayetler etti. Yalan yanlış mahkemede yalan yanlış beyanlarda bulundu. Çektiğim acılar artık son diyorum. O tarihten bir yanı ben çocuklarımı bir gün olsun görmedim. Ben annem yaşlı, ben annemle beraber kalıyorum.
Hı.
Aynı evde oturuyorum Ece Hanım.
Odur tarihten beri kanımdan canımdan olan çocuklarımı göremiyorum. Bana yalanlar söyledi. Evlilik programında yalanlar söyledi. Dedi ben hiç evlilik yapmadım. Bir evlilik yaptım dedi. Daha sonra öğrendim ki iki evlilik yapmış bu. O iki evlilik bu, evet Ece Hanım, onlardan da nikah yok.
Kaç evlilik? Daha evvel. Hmm.
Yanında iki tane çocuğu vardı. Ben bunu çocuklarıyla beraber kabul ettim. Ailem de şahit, annem de, kız kardeşlerim de şahit. Kabul ettim. O çocukları ben büyüttüm. Altı buçuk yedi sene boyunca ben büyüttüm. Bir babalık değil, bir abilik yaptım ben onlara. Ben bana yapmadıkları zulüm, çektirmedikleri acı. Keşke evlenmez olaydım. O çocuklarım da
Ne zulüm yaptılar, ne acı çektirdiler?
dört seneden beri çektiğim acıyı bir Allah biliyor, bir de ben biliyorum. Ece Hanım, ben kimseye derdimi anlatamıyorum. Hep yargısız infaz yapıyorlar. Hep bir tarafı dinlemeden hemen bir tarafa şey yapıyorlar. Önce bir dinleyin. Hep beni yenilgiye uğrattı. Yapma dedim, etme dedim. Gitti telefon bayilerinden telefon aldı. Faturalı hattı üzerinden gitti, o faturalı hattı üzerinden telefon aldı, götürdü, onu nakide çevirdi. Paraya çevirdi. Onlardan hacizlik oldu. Beni de batağa sapladı kendi gibi. Beni de mahvetti. Benim şu anda kurulu düzen, benim kurduğum evde, kurulu düzeni bıraktım evden, ceketimi aldım çıktım. Evdeki kullandığı her şey bana aittir. Çocuklarımı da kullanıyor. Kurulu düzenimi de kullanıyor. Eşyada müşyada değilim. Malda mülkte benim gözüm yok Ece Hanım. Benim sadece çocuklarımı göreyim. Bir babalığımı yapayım. Elimden geleni. Benim onu istemiyorum zaten. Ben artık o benim için ölü diyorum artık. Bana bu zulümleri yaşatan, ailesinden görmediği sevgiyi ben ona gösterdim.
Peki bu zulümleri diyorsun, hep bu zulüm diyorsun, geçiyorsun. Ne zulüm çektiriyor bunlar sana, ne haksızlık yapıyorlar?
Beni yok yerlere, yalan yerlere, yalan beyanlarda bulunarak şikayetlerde yapmadıklarını bırakmadılar. Benim ailem de bunları biliyor zaten Ece Hanım. Benim kötü bir insan olmadığımı herkes biliyor. Kimseye bir zararım olmadığını herkes biliyor. Kendi halimde bir insanım.
Peki sen böyleysen durup dururken niye seni şikayet ediyorlar sürekli?
Ben ben inşaatlarda inşaatlarda işçilik yaparak, hayvan çiftliklerinde işçilik yaparak yapmadığım iş kalmadı. Çalıştım. Bahçıvanlık işleri, inşaat işleri, çiftlik işleri. Gerektiğinde evi de götürdüm. Ailecek gittim, kendim çalıştım çiftlikte. Yapmadığım iş kalmadı Ece Hanım benim. Elimden her mesleğim var benim. Ama ben bunlara hak edecek bir şey yapmadım. Ben ondan sadece nikah alalım dedim. Ya, o kadar dedim, aldığım paranın içinde o kadar yetimin, fakirin, fukaranın hakkı var. Nikah alak. Yok nikah alma, maaş kesilmesin. Yok nikah alma, maaş kesilmesin. Sen beni de riske sokuyorsun. Ben senden bir şey istemedim. Mal istemedim, mülk istemedim. Ben senden sadece devletin kanunu bir nikahını istedim ben senden.
Yani başına ne geldiyse sen onunla nikahlanmak istediğin için mi geldi?
Evet, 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 evet Ece Hanım. Sede nikah meselesi. Başka hiçbir sorun yok. Ben bunlara şikayetlerde bulundum, savcılıklara gittim, şey yaptım. Ondan sonra bu geri tetikledi bu.
Geri tetikledi. Bu yalan beyanlarda bulundu. Beni şikayetlerde bulundu. Ondan sonra ben de bunu ben önce bunu şikayetler ettim. Ondan sonra bu bana yalan beyanlarda bulundu. Ondan sonra beni uzlaştırma avukatı aradı. Dedi ki böyle böyle. Hatta
Ne beyanda bulunuyor? Ne yalan beyanında bulunuyor sen de?
yok bana e, şiddet uyguladı, yok beni tehdit etti. Ben Allah'ın verdiği canı asla kıymadım. Kıyacak bir adam da değilim. Ben benim canım Allah yarattı, benim canım Allah yarattı. Ben
Peki sen bu terlikle beni dövdü falan diyorsun ya, ne zaman oldu olay?
o günü iki bin on sekiz Mayıs'ın yirmi dördünde canım.
Ha, tarihine kadar hatırlıyorsun çok net.
Biliyorum, evet biliyorum.
Ne oldu o gün?
O günü e, annesi var, gözleri görmüyor. Şu anda annesi e, annesine bakım aylığı alıyor. Zaten benim düzenimi bozan baldızım. Annesi iki evlilik yapmış. Onlardan da annesinin de eşlerinden nikahı yok. Açık söylüyorum. Ben istediğiniz kadar tehdit edin. Artık susmayacağım. Burama kadar geldi. Yeter artık diyorum. Annesi iki evlilik yapmış. Annesinin önceki eşlerinden nikahı yok. Benim eşimin e, eşimin babasını, eşim babasının üzerine kayıtlı olduğu için babasının maaşını eşim alabiliyor.
Hı.
Ece Hanım. Annesi alamıyor. Abisi de on sekiz yaşına kadar almış.
Hı.
Abisininki kesilmiş. Büyük ablası da büyük ablası da zaten ee, önceki ev, şu an evli olan eşiyle mahkemelik zaten.
Hı.
O adama da yapmadıklarını bırakmadılar.
Hı.
Bunlar acı üstüne acı. Benim kanımdan canımdan olma çocukları bana yapmadıklarını bırakmadılar. Artık bundan sonra susmayacağım. Ben çocuklarımın kanımın son damlasına kadar savaşacağım. Ben
Peki bu yirmi dört Mayıs iki bin on sekiz yılın e, günün, gününde, iki bin on sekizin yirmi dört Mayıs gününde ne oldu?
yirmi dört Mayıs iki bin on sekiz Ece Hanım. Evet.
Sen niye e, terlikle dövdü o seni?
O günü şöyle oldu Ece Hanım. Anlatayım. Büyük ablası geldi.
Hı.
Eve büyük ablası geldi. Ablası ortalık karıştırmayı çok sever. Ben günü gününe tarih tarihini hatırlıyorum. Zaten bunu doğuyorlardı. Hep ben koruyup kolluyordum bunu. Ablası bir yandan, anası bir yandan. Ben anasını yanıma acıdım, gelsin dedim. Bir tabak çorba beni batırmıyor. Ben kime iyilik yaptıysam hep ayağıma dolandı Ece Hanım. Annesi de bizim orada. Ablası o günü geldi eve. Dedim ki bak e, ablası bunu yukarı çağırıyor. Benim Ayşegül şu anki küçük çocuk iki buçuk aylık. Bunu yukarı çağırıyor merdivenlerden. Binanın alt katında oturuyoruz. Merdivenlerden. Bak dedim. Çocukla yukarı çıkma. Aşağı insin ne diyorsa her zaman gelen adam niye aşağı inip de seni yukarı çağırıyor? Çocukla merdivenlerden falan düşersin. İki buçuk aylık çocuk daha. İki buçuk aylık da değil. Daha kırkı da çıkmadı çocuğun. Ayşe, Ece Hanım. Kırkı çıkmadı. Yok sen e, ablama şöyle dedim böyle dedim. E, her zaman dedim geliyorsun da dedim bugün dedim niye içeri aşağı inmiyor? Seni mi yiyorlar dedim. Her zaman geldiğin yer dedim. Yabancının evi, bacının evine geliyor. Ortalığı karıştırdı, çorba etti.
Dedim kırılı çocuklar merdivenlerden yukarı çıktım. Bodrum katı Ece Hanım.
Hı.
Binanın altı bodrum merdivenlerden iniyorsun. Bayağı bir iniyorsun aşağı. Bu ortalığı çorba etti, kaçtı gitti. Vay sen benim ablama nasıl böyle dersin? Benim kafama telliyi bir attı Ece Hanım. O günden beri hafıza kayıplığı yaşıyorum. Benim hala buramda. Ben çocuk ay, hafıza evet evet hafıza kayıplığı yaşıyorum ben.
Hafıza kaybı yaşıyorsun. Terliği kafaya yediğinden beri.
O günden beri kendimde değilim. Unutkanlık, bazı unutkanlıklarım oluyor. Allah'a şükür yine de yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Peki bu unutkanlıkların arasında senin ona yaptığın şeyler olabilir mi? Yani onları unutmuş olabilir misin?
Ben onları unutmam asla Ece Hanım.
Ha.
Ben ona eğer ben iki çocuğum öldü, iki çocuğum daha var, onlar üzerine yemin ederim. Ben ona bir yanlış bir harekette bulunduysam ben cezama razıyım. İspatlasın, delilini sunsun, kesin şey yapsın, ben cezama razıyım. Ben ona saygısız bir hareket yapmadım. Asla yapmadım. Mahkemede zaten beni haklı buldu. Ben şimdi asla yapmadım. Benim sülalem de şahit, ailem de şahit. Ben